Buradaki Aksu'yun etrafındaki, iki tarafındaki sanayi dükkanları e, şehrin de içinde kaldı deniliyor.
Evet.
Şehrin gelişmesini de engelliyor gibi bir algı var. Şimdi siz e, şunu mu diyorsunuz? Mevcut yapı olduğu gibi korunsun orada. Yani bu sistem devam etsin mi diyorsunuz? Yoksa bu altı yüz otuz tane esnafa dışarıdan TOKİ ile anlaşılıp ya da Özbe, Özbelsan ya da işte belediyenin kendi, yani nasıl bir çözüm düşünüyorsunuz?
Hiç gerek yok Nihat Bey.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Şimdi, şimdi buradaki esnafımız kendi imkanlarıyla adaletli olarak yapılacak imar tadilatıyla beraber kendi binasını kendisi inşa edebilir.
Çok enteresan bu.
Evet. Yani efendim sizin gücünüz yetmez. Ben hepinizi toparlıyorum. Bu, bu doğru bir yaklaşım değil. Şimdi daha önceki belediye döneminde bakın şöyle bir şey müsaade ederseniz aktarmak isterim.
Buyurun.
Bu eski sanayi çarşısının parselasyon planı.
Hı hı.
altmış bir bin beş yüz metrekare bir alanımız var.
Evet.
Bu altmış bir bin beş yüz metrekare alan içerisinde bin dokuz yüz yirmi ikişer metrekarelik otuz iki tane yeni ada ihdas edilmiş.
Evet.
Ve bin dokuz yüz yirmi iki metrekarelik e, adalarda beş yüz metrekarelik imarlar söz konusu. Yani burada da imar durumları farklı. Yani eski projeye göre en az beş, en çok on iki kat müsaadeli yerleri var. Bu otuz iki tane yeni oluşturulmuş adada.
Evet.
Şimdi buradaki problem daha önceki belediyenin yapamadığı, üstesinden gelemediği konu yine tabii ki e, kask hadisesi. iki nokta kırk.
Yoğunlukla ilgili kısmında uzlaşılamıyor.
Evet, iki nokta kırk veriyorum diyor. Başka bir şey vermiyorum diyor. Yani buradaki esnaf kendi içerisinde bu adalar oluşursa eğer, böyle yeni bir ada oluşursa burayı kendisi komşusuyla bir araya gelip yaptırabilir.
Evet.
Yani böyle bir imkanı var. Veya imkanlarını zorlar. Artık öyle bir dönemde yaşıyoruz ki bir proje götürüyorsunuz, bankalar bunu destekliyor. Yani diyor ki gel sana kredi vereyim, burayı bir imar haline getir. Yapın değerlensin, arsan değerlensin diyor. Arsayı siz değerlendiremezsiniz, arsayı ben değerlendireceğim. Belediye olarak ben bunu kat karşılığı müteahhite vereceğim, belediyeye gelir elde edeceğim.
Yani belediyenin gelire ihtiyacı mutlaka ki vardır. Belediye bizim belediyemiz. Ama altı yüz otuz tane dükkanı, on bin kişinin ekmek yediği kapıyı burada kapatıp ben buradan belediyeye rant getireceğim, ben buradan belediyeye gelir sağlayacağım derseniz buna birileri gelir dur der. Bunlardan bir tanesi de benim. Belediye başkanımızı da son derece seviyorum. Saygıda da kusur etmem, hürmette de kusur etmem. Ama bu konu on bin kişiyi ilgilendiren bir konu. Öksüzün, yetimin hakkı var burada üçüncü nesilde. Yani bu belediye başkanının bir davayı mefkuresi var. Veya ben öyle biliyorum. Böyle hak yemek, adaleti çiğnemek, insanların mülkiyetini hiçe saymak, bunlar doğru bir yaklaşım değil. Ben bunu saygı çerçevesinde edebimle söylüyorum. Olmaz böyle bir şey diyorum. Böyle bir şey olmaz. Hakkaniyet ölçüsünde yapılır bu. Oradakilerin hepsi kendisine oy verdi. Rahmetlinin hatırına kendisine oy verdi. Vermeyenler de vardır, olabilir. Yani şimdi esnafa soruyorsunuz, elim kırılsaydı diyor. Bunu dedirtmek, söyletmek yani çok e, kötü bir şey olsa gerek. O yüzden Sayın Belediye Başkanımızı burada e, programınız vasıtasıyla bu yanlış gidişattan elini eteğini çekmesi için ricacı oluyorum. Çünkü hiçbir ilde böyle bir uygulama da yoktur. Yani sanayi bölgesinin böyle yapılması en son Kayseri örneğinde olduğu gibi rehabilite ettiler. Şehrin içerisinde kaldı. Orası showroom merkezleri oldu, teşhir merkezleri oldu. Üstlerde yine çok katlı mağaza şekline getirdiler. Yani bu esnafın son yongası ve yıllardır oradan evine ekmek götürüyor. Belediyeye su parasını yatırıyor, çevre kirliliği parasını yatırıyor, efendim devletine vergisini ödüyor. Bunları hiçe saymak veya bunları bunlar da nedir demek, bunlar hoş bir bakış açısı değil. Ben burada özellikle belediye başkanımızdan istirham ediyorum. Bu yanlıştan geri çeksin eline. Bu tamamen yanlıştır.
Evet.
Dolayısıyla buradaki hakkaniyet ölçüsü sanayi esnafımıza mutlaka verilmelidir. Emsal olan yerlerde hiçbir mahkemeye falan müracaat etmeden bunlar sanayi esnafına, mülk sahiplerine sunulmalıdır. Sanayi esnafımız da aklı başında ve çok basiretli, çok da yeteneklidir. Zaten adı üstünde sanatkardır. Bunların her birisinin kendi içerisinde dayanışmayla bu sorunları şehrin imarına katkı açısından da yapacağına inanıyorum. Yani eğer ki siz yapamazsınız, ben burada mutlaka belediye olarak bulunmak zorundayım. Hani yollar da benim, benim ister istemez burada dahlim var deniyor ise çok makul, çok oradaki esnafın e, mutlaka gelirini oradan elde edeceği gelirle hayatını ve ticaretini idame edeceği bir rakamlar oluşabilirse şayet, o zaman oradaki esnaf arkadaşlarımız da bunu mutlaka değerlendirecektir diye düşünüyorum. Yani bu bin lira kask hesabına göre yapıldığında da yani çok gülünç bir rakam. Ve bunun ödeme biçimi de çok gülünç bir şekilde. Yani çek git kardeşim demek, sanayi esnafını ortadan kaldırmak, bunlar hiç olacak şeyler değil.
Esnaf kendi arasında bir komite kurmak suretiyle e, bu anlıyoruz ki bir sıkıntı var, ciddi bir sıkıntı var.
Evet.
Bunu anlıyorum. E, kurmak suretiyle sizin bu anlattığınız e, kısımlarını birebir başkanla görüşmek e, imkanı bulamadı mı? Yani e, niye bir e, konsensüs aranmıyor konuyla ilgili? Yani şimdi elbette ben yaptım olduğu mantığı artık eski dönemlerde vardı ama bu yeni dönemlerde bu mümkün değil. Çünkü dünyada değişti, ülkemiz de değişiyor, değişti.
Evet.
Yani insanları ikna edeceksiniz ya da makul olan hangi nokta varsa mağdur etmeden, insanları mağdur etmeden bir çözüm üreteceksiniz. Yani bu kadar akil insan var orada. Yani bir altyapı, bir zemin oluşturulamadı mı görüşmek için?
Şimdi tabii ben sizinle masaya otururken anlaşmak üzere sizin hak ve menfaatlerinizi size layık görerek de oturabilirim. Tamamen tersine sizin haklarınızı hiçe sayarak, içimde hiçe sayarak bunu en düşük değerde nasıl alabilirim? Hatta direnirse burayı da kamulaştırırım. Ha, haberin olsun diye aba altından sopa göstererek de sizle masaya oturabilirim. Yani masaya oturmaktan oturmaya da fark var. Yani bizim orada küçücük bir iş yerimizin falan burada savunmasını yapmıyorum. Ben sanayi esnafı olarak komşularımın her birine de sosyal sorumluluğum var. Hep birbirimizin iyi gününde, kötü gününde beraber olduk. Bu e, sizinle olan programımız vesilesiyle de orada büyüklerim, abilerim, e, yaşça akran olanlarım ve küçüklerim benden ricacı oldular. Bu programa katılacağımı da haberini almışlar. Bunları mutlaka ifade etmem gerektiğini benden rica ettiler. Ben de belediye başkanımızın o Sivas sevdasına inanarak, Sivaslı sevdasına inanarak ben bunları burada dile getiriyorum.
Yani evet. Burada bir yanlışlık var. Burada bir haksızlık var. Burada bir adaletsizlik var. Burada başkalarına verilen sanayi esnafına niye verilmez? Emsal niye kabul edilmez? Sonra bir de burası bir boğaz değil. Yani bir yerden bir yere geçiş noktası değil. Burası kendi içerisinde biraz evvel bahsettiğiniz gibi bir kenarında Aksu var. Diğer tarafında Şehitler Caddesi'nden giden yer var. Burası bir ada halinde bir yer. Yani bura bir şeyin Sivas'ın önünde, imarında, inşasında bir engel teşkil etmiyor. Yani buradan çıkamıyorum ki ben kardeşim Sivas'ı büyüteyim denilecek bir hadise yok. O zaman hakkını vereceğiz. Ve esnafımızın isteği de şu.
Ne istiyor esnaf?
Yani biz kendi haklarımızı para karşılığı vermeyeceğiz diyor.
Hmm.
Efendim para karşılığı vermeyeceksin ama karşılığında daire düşmüyor. Ya işte küçük dükkanlar. Burada herkese kendi hak ve menfaatlerini verirsiniz. Altta herkes kendi dükkanını yaptırır, müteahhitlerle konuşur, üstte de pazarlık eder. Dairelerde. Ama oradan hiç kimse, hiçbir esnafın çıkma ihtimali yok. Orası şehre zarar veren bir nokta değil. Orası şehre en yakın hizmet veren bir nokta. Yani şimdi öyle bir şey ki Nihat Bey, biz Sivas halkı olarak hakikaten e, kanun uygulayıcıya, makam sahibine son derece saygılıyız. Yani bunu Malatya'da cumartesi günü bir kaldırım çalışması yaptıramazsınız belediyeye. Halka rağmen Malatya'da bir şey yapamazsınız. Oradaki esnaf diyor ki gel pazar günü yap kardeşim diyor. Cumartesi benim ekmek, ekmeğimle oynayamazsın diyor. Bir günlük müsamahası yok. Malatya iki yüz yetmiş kilometre ileride gidip herkes bakabilir. Herkes bu dediğim araştırmayı da yapabilir. Yani burada esnafın dükkanıyla oynuyorsunuz ya. Dükkanın önündeki kaldırımla falan değil yani. Diyorsun ki dükkanını ben alacağım. Ben nereye gideceğim? Nereye gidersen git. Böyle bir tarif yok. Böyle bir izah da yok. O bakımdan ben başkanımızın güven bunalımı yaşadığı bu hakkaniyet ölçüsünde onu hakkaniyete ve adaletli olmaya davet ediyorum.
Evet Sayın Başkan, bu konu e, yeterince anlaşıldı.
Evet.
E, çok net konuştunuz.
Evet.
Dileriz e, mutlaka olsun istiyoruz. Yani bir uzlaşma e, zemini oluşsun. E, her iki tarafın da buna ihtiyacı var. Esnafın da var, belediyenin de var. Dolayısıyla e, inanıyorum ki bir zeminde oluşacak. Yani işin bu kısmında söyleyeceğiniz bir şey varsa
Zemin son söz şöyle söylemek lazım gelir. Burada hakkaniyetli bir on sekizinci madde uygulaması yapılır. Diğer yerlerde dört nokta iki verilmiş. Bu dört nokta ikiyi içeriye de tahsis eder başkanımız.
Diğer yerlerde yeşil alan nasıl verildiyse, beton nasıl tesis edildiyse buradaki esnafa da aynısı verilir. Bu bir hakkaniyettir, bu bir ölçüdür. Ve o zaman biz kalkarız, belediyeye gideriz. Belediyenin önünde başkanımızı ayakta alkışlarız. Hak budur. Yani hakkı çiğnemek kadar yanlış bir şey olamaz. Adaletsizlik kadar da kötü bir şey olamaz. Yani herkesin oradan eşit hak ve menfaatleri sağlaması gerekir. Belediyenin buradan bir gelir elde etmesi, buradan bir gelir düşünmesi yanlıştır.
Evet.
Yani halkından halkından istifade edecek, halkının kendi gelirinden istifade edecek böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey nasıl olabilir? Ama bu uygulamayla sanayi esnafı muhataptır. Bunun çok ciddi bir şekilde mutlaka ve mutlaka e, düzeltilmesi gerekir. Yeni bir on sekizinci madde uygulanır. Oradaki bütün esnafa o uygulama emsali dört nokta iki olmak üzere tahsis edilir, verilir. Oradaki esnaf da kendi arasında komşusuyla bir araya gelir. Kendisi mi yapıyor, müteahhite mi veriyor, o kendi sorunlarıdır. Ama belediye imar hadisesini ortaya çıkartır. Bu şekilde de yapılmasını istiyorum der. Oradaki esnaf da buna mutlaka e, binasını oraya dikecektir diye inanıyoruz.
Evet, Sayın Başkan, zaman hızla ilerliyor. Gerçekten e, nasıl geçtiğini ben anlayamadım.
Evet.
bir saat on beş dakika oldu. on beş dakikamız var yaklaşık.
Evet.
Yerelden isterseniz biraz da genele bakalım.
Evet.
Şöyle bir e, son işte seçimlerde Sivas AK Parti'ye ciddi oranda yine destek verdi Sivas'ta. dört